Bu kadar türbülansa rağmen altındaki dik duruş hala sürüyor. Bu da gösteriyor ki altındaki güvenli liman özelliği her zaman çalışıyor ve sanki bundan sonra da çalışmaya devam edecek. Şimdi tek tek bütün piyasaları, verileri, haber akışlarını inceleyeceğiz. E, isterseniz vakit kaybetmeden videoya geçelim. Detayları hem haberlerle destekleyerek sizlerle paylaşayım. Öncesinde vermiş olduğunuz değerli desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Bu arada kanalımı abone olmadan izleyen arkadaşlarım varsa da onlar da bize destek olmak adına tamamen ücretsiz abone ol butonuna tıklarlarsa çok da memnun olurum. Onlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bugün önemli bir veri vardı. Hep bekliyorduk biliyorsunuz. Dün akşam geç saatlerde Ekim ayının istihdam verilerini alamayacağımızı öğrendik. Fakat bir önceki ayın verilerini alacağımızı öğrendik. Bugün de aldık. Kötü geldi veriler. Özellikle riskli varlıklar için e, kötüydü. Sadece riskli varlıklar için değil. Yani riskli varlıklar nedir? Kripto paralar, A B D borsaları. Ama aynı zamanda bu gelen veri e, faiz indirimlerini sekteye uğratacağından dolayı F E D tarafından e, altın ve gümüş tarafında da geri çekilmelere neden olacaktı. Kısmi olarak geri çekilmeler oldu. Biraz sonra inceleyeceğiz. E, fakat kripto paralar ve A B D borsaları tarafını çok etkiledi. A B D borsalarına iyi haber gelmiş olmasına rağmen yine dün akşam geç saatlerde Nvidia'nın bilançosu geldi. Beklenenden iyiydi. Aslında piyasaları ateşledi. Gün içerisinde vadelilerde yükselişleri gördük A B D borsaları tarafında. Fakat sonrasında birazdan bakacağız, e, düşüşler gelmeye başladı. Çünkü bu tarım dışı istihdam verisi kötü geldi. Neydi beklenti? elli üç bin kişinin tarım dışında istihdam edilmesi beklenirken yüz on dokuz bin kişinin istihdam edildiğini gördük. Neredeyse iki katından fazlaydı. Bu da Fed'in faiz indirmemek konusundaki bu piyasalardaki beklentiyi biraz daha kuvvetlendirdi. Dolar endeksi güçlendi. Dolar endeksi güçlenince, güçlenince de riskli varlıklardan çıkışlar oluyor biliyorsunuz ve aynı zamanda da piyasalardaki bu sıkıntılı durumdan dolayı A B D tahvillerine de talebin geldiğini gördük. Şimdi istihdam tarafı güçlü geldi ama işsizlik oranı da beklentiden fazla geldi arkadaşlar. İşsizlik oranı dört nokta üç beklenirken bir önceki ayda yüzde dört nokta üçtü. yüzde dört nokta dört geldi. Bu bir ölçüde aslında istihdam tarafını nötrleyebilir miydi? Biraz daha piyasalar bunu iyi algılar mıydı diye beklerken çok da fazla iyi bir algılama olmadı. Bu tarım dışı istihdam verisinin tek e, güzel tarafı, bakın istihdam tarafı güçleniyor. Bir resesyon, stagflasyon kaygısı yok anlamındaydı. Bakalım biraz sonra inceleyeceğiz. Piyasalar bunu ne şekilde Algıladı, ne şekilde yorumladı ve bundan sonra neler olabilir bakalım. Ona bakmadan önce yine önemli bir veri, bunu atlamayalım. Ortalama saatlik kazançlar verisi de geldi. Ee, yüzde sıfır nokta üç artış beklenirken saatlik kazançlarda yüzde sıfır nokta iki artmış. Bu da aslında iyiydi. Yani tarım dışı istihdam verisinin piyasalar için kötü tarafını bir şekilde nötrleyebilir. Çünkü saatlik kazançlarda bir artış olmuş olsaydı enflasyonist bir baskı yaratacağından dolayı Fed faizleri indirmeyebilirdi. Şu anda da beklenenin altında bir saatlik kazançlar geliyor olması Fed'in faizleri indirebilme olasılığını aslında az da olsa arttırmış olması gerekiyor. Şimdi bakalım piyasaları nasıl etkiledi? Önce isterseniz genel bir bakış yapalım. Şu anda borsalar ne durumda diye. İşte bakıyorum S and P beş yüz yüzde bir ekside arkadaşlar. Nasdaq yüzde bir nokta elli üç ekside, Nvidia bilançosunun iyi gelmesine rağmen Dow Jones yüzde sıfır nokta yetmiş yedi, Russell iki bin yüzde bir nokta sıfır üç ekside. Görüyoruz ki piyasalarda bu gelen verinin etkisi oldukça fazla olmuş. Şimdi e, bunun sağlamasını yapmak için piyasalarda FedWatch'tan baktığımızda piyasalar Fed'in faiz indirimi beklentisi nasıl olacak, nasıl bekliyorlar buna bakalım. İşte görüyorsunuz yüzde elli gibi olan yirmi beş baz faiz indirimi yüzde otuz dokuz nokta altıya gerilemiş ve Fed'in pas geçme olasılığı da yüzde altmış nokta dört olmuş arkadaşlar. Bu nasıl değişir? İşte Aralık ayına kadar, yani Aralık'ın onunda Fed faiz kararını verecek. O zamana kadar eğer ki e, piyasalarda istihdamda bir bozulma haberi gelirse bu ancak Fed'in faiz kararını değiştirebilir diye bekliyor piyasalar. Sıkıntı hala devam ediyor arkadaşlar. Yani e, maalesef e, veriler böyle gösteriyor. Şimdi yine Fed yetkilileri tarafından açıklamalar geliyor. Bakın Fed yetkilisi ne demiş? Cleveland Fed Başkanı Beth Hammack iş gücü piyasasını desteklemek için faiz oranlarının düşürülmesinin hedefin üzerindeki enflasyon süresini uzatabileceğini ve finansal istikrar risklerini artırabileceğini söylemiş. Yani iş gücünü desteklerken enflasyonu patlatabiliriz diyor arkadaşlar. Yani Cleveland Fed Başkanı'nın beklentisi de bu yönde. Evet, şimdi gelelim altın tarafını nasıl etkiledi bu veriler? Arkadaşlar altın tarafında yüzde sıfır nokta elli iki bir geri çekilme var. Bu normal mi? Evet, normal. Yani faizler yüksek kalacak demek. Altının da faiz getirisi olmadığı için yüksek faiz aslında altını kötü etkiler. Ama burada görüyoruz ki altın hala bizim dört bin elli dolar e, ortalama beklentimiz olan seviyenin hala üzerinde. dört bin dolar dört bin elli dolar arası bizim beklentilerimiz. Artık ne dedik? dört bin dolarla dört bin elli dolar arası artık dip olmuştur. dört bin doların altının gelme olasılığı oldukça düşük demiştik. Bakın arkadaşlar, birebir nokta atışı beklentilerimiz doğrultusunda giden ki bu kadar kötü veriye rağmen bir ons altın var. Gram tarafında ne beş bin beş yüz T L. Buyurun beş bin beş yüz yirmi sekiz T L. Burada da beş bin beş yüz ve beş bin beş yüz altı, hatta buralar bile orta ve uzun vadeli yatırımcısı için alım fırsatı olarak gözümüzün önünde duruyor arkadaşlar. Riskli varlıklarda her an olanları görüyorsunuz. İşte biraz sonra kripto tarafına bakacağız yerlerde. A B D borsalarına güven çok fazla değil. Bizim borsamızda yükselişler oluyor, umut da veriyor ama o kadar kırılgan bir e, borsamız var ki herhangi bir haber akışıyla tüm e, bu güzellikler terse dönebiliyor. Biz yine gelelim kıymetli metaller tarafında. Altın tarafında ons ve gram tarafında bir sıkıntı olmadığını gördük. Gümüşe bakıyoruz. Gümüş tabii ki geri çekilmelerde biraz daha sert geri çekiliyor ama hala elli dolar kırk bir sent seviyesinde. Buralar e, korunuyorsa eğer gümüşte de yükselişler devam eder. Burada yükselişlerin devam etmesi için elli bir doların üzerine atmasını bekleyeceğiz. E, buralar yine alım seviyesi ons altın ve ons gümüş ve ons gümüşe karşılık gelen e, gram gümüş tarafında elli doların altına gelmediği sürece yükselişler devam edecek diyebiliriz. Gram tarafında yetmiş T L'ler biliyorsunuz takip ettiğimiz seviye, bu geri çekilmelerle birlikte altmış sekiz lira altmış beş kuruşa gerilemiş. Buralarda yine gram tarafında alım seviyeleri yetmiş T L'yi takip ediyoruz. yetmiş T L'nin üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edecek. Dolar T L tarafına baktığımızda kırk iki lira otuz altı kuruş olduğunu görüyoruz. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Buralarda direniyor. Yıl sonuna kadar kırk üç dolar, kırk dört dolar, belki kırk dört doların biraz üzerinde olmasını bekliyoruz. Gram gümüş ve gram altın tarafına destekleri sınırlı kalıyor ama bu destekler iki bin yirmi altı yılı girer girmez Ocak-Mart dönemi arasında, yani yılın ilk çeyreğinde kendini yükseliş yönünde göstermesini bekliyoruz arkadaşlar. Umut, umut fakirin ekmeği diye bir söz var biliyorsunuz. Biz de umutla bekliyoruz ve gram altın, gram gümüşte pozisyonlarımızı koruyoruz. Evet, Bitcoin en çok etkilenen e, bu verilerden Bitcoin oldu. Bu da normal e, çünkü biliyorsunuz riskli varlıklar içinde bir sıralama yapacak olursanız e, ilkin Bitcoin ve altcoin'ler geliyor. Ardından borsalar, onun ardından gümüş, daha sonrasında altın da geliyor. Altın şaşırmayın. Altın da aslında riskli bir varlık ama sırası dördüncü arkadaşlar. Bitcoin'de her zaman söylediğimiz sözü bir daha söyleyeyim. E, bunu bıkmadan usanmadan söylüyorum. Sizi üzecek e, miktarlarda yatırım yapılmaması bence en güzeli. Kaybettiğinizde paranızın sıfır olduğunda canım sağ olsun diyebileceğiniz rakamların üzerinde yatırım yapmamakta fayda var. Kardılaşlı işlemlerle yatırım yapmamakta fayda var. Kredili işlem yapmamakta fayda var arkadaşlar. Evet, V I X endeksine bakıyoruz. Tabii ki A B D borsalarında kripto paralarda düşüşlerin olması Çok sert yükselişler getirdi. Korku endeksinde, volatilite endeksinde gördüğünüz gibi yirmi altı virgül kırk seviyesinde, yani piyasalar alarm seviyesine gelmiş. Peki bu böyle devam eder mi? Hayır, devam etmez arkadaşlar. Bu böyle bugün yarın böyle durur. Birileri bunu fırsata çevirir, satışa geçer. Daha sonra siz de korkar satarsınız. Ondan sonra o satanlar daha alttan yüzde beş, yüzde on alttan alırlar ve yollarına devam ederler. Panik yapan kaybeder. O yüzden orta ve uzun vadeli yatırımcı hiç bu tür durumlardan etkilenmez. Hele altın yatırımcısı hiç etkilenmez. Şu anda büyük ihtimalle altın yatırımcısı piyasalardaki bu türbülansa bakıp kahvesini içiyordur arkadaşlar. Net söyleyeyim. Tabii kış olması itibariyle videoların altına yorum geliyor. Ben ıhlamur içiyorum, olur mu? Olur arkadaşlar. Yani ıhlamur da olur, çay da olur, kış çayı da olur. Hepsi olur. Altın yatırımcısına hepsi yakışır diyelim. Evet, bir de bizim borsamıza bakalım. Buralarda neler oluyor? Borsamızda bir gelişme var mı? Yok mu? on bin dokuz yüz yetmiş dokuz seviyesinden kapattı. Gayet güzel psikolojik sınır olan on bir bin seviyesini bugün denedi. on bir bin otuz sekiz seviyesine kadar yükseldi. Oradan bir miktar geri çekilerek on bin dokuz yüz yetmiş dokuz puan seviyesinden kapattı. Bundan sonra bekleyeceğimiz seviye on bir binin üzeri ve özellikle on bir bin iki yüz elli puanın geçilmesi, yükselişler başladı diyebilmemiz için. Videonun içerisinde bir iki cümle söyledim. Hala arkasındayım. Ee, çok kırılgan e, bir borsamız var. Bu yüzden haber akışlarını çok iyi takip etmekte, önümüze vade koymakta fayda var. Çok uygun hisseler yok mu? Elbette var. Alınabilir mi? Alınır. Ama orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız, alıp unutacaksanız böyle bir e, çeşitlemeye gidebilirsiniz e, portföyünüzün içerisinde. Bakalım borsa ile ilgili bir haber var mı? Evet, Bloomberg'ün haberinden yabancı iki hafta sonra hissede satışa geçti diyor. Yabancı yatırımcılar iki hafta sonra hisse tarafında satışa geçerken tahvil tarafında yüklü giriş izlendi. Yani belki de bu yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirebilen yatırımcılar olabilir. Bu yerli de olabilir, yabancı da olabilir arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Evet, şimdi bir kez daha A B D borsalarına bakalım. Dolar endeksine bakalım. Ardından e, videomuzu bir toparlayalım. S and P beş yüz sıfır nokta doksan yedi ekside, Nasdaq yüzde bir nokta elli dört ekside, Dow Jones yüzde sıfır nokta yetmiş altı ekside, Russell iki bin yüzde sıfır nokta doksan iki ekside. Dolar endeksi faizlerin inmeyeceği beklentisiyle yükseldi. Yüzün üzerinde yüz nokta yirmi üç seviyesinde. Bu altını gümüşü baskılaması gerekirken hala altın tarafında bilinen o çeşitli sebeplerden dolayı hala dik duruşunu sürdüren bir Ons altın, dolayısıyla gram altın görüyoruz. Çünkü arkadaşlar dünyada bir resesyon beklentisi, stagflasyon beklentisi bitmedi. Para arzı artacak, parasal genişleme olacak. Sanayi tarafında daralmalar var. Ülkelerin borçlulukları artıyor. En güzel örnek otuz sekiz trilyon dolar borcu olan Amerika Birleşik Devletleri. Bunların hepsine tek tek baktığımızda görüyoruz ki altın tarafı gerçekten en büyük güvenli liman olmuş. Merkez bankaları da stoklamaya devam ediyorlar ve merkez bankaları fiziki altını stokladıkça ve bunu satmadıkça, trade etmedikçe, çünkü merkez bankaları bir trader değil, altının oynaklığı da azalıyor ve kötü bir haber bile, kötü bir veri bile altını düşüremiyor arkadaşlar. Bu yüzden altınlarımıza sahip çıkıyoruz. Eğer ki çok önemli bir durum olmadığı sürece araba, ev vesaire almayacaksak, farklı bir getirisi yüksek ya da bizi bize faydası yüksek bir yatırım aracına yönlenmeyeceksek, yatırım yapmayacaksak altınımızı, gümüşümüzü satmıyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi altıda özellikle gram altın, gram gümüş yatırımcısına dolar T L'nin desteğiyle birlikte çok daha güzel günlerin geleceğini söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.